Herkese merhabalar. Bugün Arduino ile LED yakacağız. Sanırım Arduino'ya başlayanların ilk yapacağı, ilk yaptığı projelerden biridir. Çok basit. Sizler de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. İsterseniz videoyu durdurup benimle birlikte yapın. İsterseniz videoyu bir kez izleyip detaylarını öğrendikten sonra sizler de kendi imkanlarınız dahilinde yapabilirsiniz. Dilerseniz önce gerekli malzemeleri tanıtayım. Çok basit, çok az malzemeli ve her bütçeye uygun alınabilecek şeyler bunlar. Bu hemen bakıyoruz. Birincisi hiç şüphesiz <laughs> Arduino Uno'muz. Klon benimki. Muhtemelen sizler de klon kullanmayı tercih edeceksiniz. Orijinaliyle pek bir farkı yok arkadaşlar. Bir tane kablomuz var. Bunu bilgisayara bağlayacağız. USB kablomuz. Daha sonra breadboard'umuz var. Devremizi kuracağımız breadboard. Şöyle göstereyim. Sonrasında kırmızı LED kullanacağım. LED'i yakmak için. Şöyle göstereyim. Tabii ki dirence ihtiyacımız var bizim. Direncimizi de şöyle göstereyim. Evet, odakladı. Daha sonrasında 2 adet erkek erkek jumper kabloya ihtiyacımız var. Şöyle göstereyim. Çok basit malzemeli, çok kolay bir devresi olan ve çok kolay kodları olan bir proje arkadaşlar. Birlikte hadi yapalım. Evet, devremizi kurduk. Sıra geldi kodları yazmaya. Ben kolaylık olsun diye kodları yazdım. O şekilde videoyu başlattım. Sizler devrenizi kurduktan sonra tek tek yazarsanız daha iyi olur. Ben yine de paylaşacağım ama kodları sizler için. Şurada yine bir hatalar almışım. Neler yapmışım valla. Şöyle hemen hızlıca geri alarak birçok şeyi. Klavyenin üzerinde kurduğum için devreyi biraz hatalar aldım. Tamam, sıkıntı yok. Bu şekilde devam edelim. Ne yaptık? Devremizi kurduk. Arduino IDE'mizi açtık ve yukarıdaki sekmelerden şurada gördüğünüz dosyaya tıkladık ve yeni bir program sayfasını açtık. Açılan sayfadaki şu yorum satırlarını silebilirsiniz. Ben silmiştim ama tekrar geri almak zorunda kaldım. Çünkü kodları biraz karıştırdım elimdeydiği için. Klavyenin üzerinde şimdi göstereceğim zaten. O sebeple siz yorum satırlarını silebilirsiniz. Size derste bahsetmiştim yorum satırının ne işe yaradığını. Şu anda ihtiyacımız yok. O sebeple silin bence. Kafanız karışmasın. Bu sayfada kodlarımı nereye yazdım? Void setup ve void loop ile başlayan alanlara kodlarımı yazdım. Şimdi burada anlatmak istediğim birkaç husus var.
Setup kısmında kart üzerindeki 8 numaralı pine çıkış verecek şekilde ayarladım. Kullanacağım pini çıkış veya giriş olarak belirlemezsem programın devamında yazacağım giriş veya çıkış fonksiyonları o pini kullanamayacak. Bu sebeple tanımlamanız gerekiyor. Pin için ayar yaptığımda LED'i yakıp söndürmek için gerekli kodu yazdım. Loop kısmında ise şimdi ben setup kısmını söylüyorum. Yani şu kısımda yazdığım kodları söyledim. Şimdi loop kısmını anlatacağım. Loop kısmında öncelikle 8 numaralı pini high logic seviyesine yani 5 volt ayarladım. 50 mil, pardon 500 milisaniye yarım, yani yarım saniye eşit oluyor. Şu kısımda göstereyim. Delay 500 yazan kod parçacığı yarım saniye eşit oluyor ve hiçbir işlem yapmadan bekliyor. Bu sefer 8 numaralı pini logic low yani 0 volt veya toprak hattı seviyesine bağladım. Bu işlemi yaptıktan sonra mikrokontrolcü delay fonksiyonu seviyesinde tekrardan yarım saniye hiçbir işlem yapmadan bekliyor. Bu koddaki delay komutlarının sürelerini değiştirerek LED'in açık veya kapalı kaldığı süreleri değiştirebilirsiniz. Eğer başka bir pin kullanmak isterseniz tek yapmamız gereken şey nedir? Pin mode veya digital write fonksiyonlarında bulunan pin numarasını kullanmak istediğiniz pin numarası ile değiştirmek olacaktır. Bu şekilde direnç de bağladık tabii ki devremize. Şimdi devreye geçelim arkadaşlar. Daha detaylı görün diye. Evet, görüyorsunuz devremiz bu şekilde. Şöyle detaylı göstereyim. Şöyle yarım saniyede bir yanıp sönen bir ledimiz var. Burada devreyi detaylı görebilirsiniz. Ben zaten devremizin fotoğrafını paylaşacağım. Şu şekilde görüyorsunuz. Gayet basit bir uygulama. Sizler de lütfen yapın. Daha iyi anlayabilmek için.